Küçük bir Kapadokya kasabasında, dağlara yükselen taş evler ve dar sokakların serpinti yollarıyla Ayla adında bir genç kız yaşıyordu. İyi kalpliliği, büyüleyici gülüşü ve kocası İbrahim'e olan bağlılığıyla tanınıyordu. Aşkları kırılmaz gibiydi, dünyanın önünde yaptıkları evlilik sözü gibi. Ama hayat, her zaman en saf kalplerin dayanıklılığını sınamaya yönelik bir yoldur. Ayla, kanserle savaşmak için zorlu bir mücadeleye girdi. Göğsündeki basit bir ağrıyla başlayan, ancak kısa sürede onu yutacak bir kabus haline gelen sessiz bir savaş. Yanında İbrahim vardı, görünüşte sağlam ve güçlü, ancak koşulların ağırlığından etkilenmişti. Ayla'nın yanında olduğunu söylese de, gözleri onun gözlerinden kaçıyordu, ne olabileceğinden korkuyordu. Ve Ayla'nın hastalığı hakkındaki haberler yayıldıkça, ikisi arasında garip bir uzaklık büyümeye başladı, herhangi bir hastalıktan daha hain. Ayla, kendisini bir kurban olarak görülmek istemiyordu. İbrahim'in aşkını elde ettiğini ve birlikte her şeye karşı koyabileceklerine inanıyordu. Ama kader, en güçlüleri sık sık alaya alır gibiydi, yoluna bir taş koydu. Tedavi sırasında İbrahim, her şeyi değiştiren bir telefon aldı. İstanbul'da yaşayan kız kardeşi Ayşe, erken bir bebek doğurmuştu ve İbrahim'in kayınbiraderi yurt dışındaydı. Bu yüzden Ayşe'ye destek vermek için İbrahim'in yanında kimse yoktu. Ayla, farkında olmadan İbrahim'in son önceliklerinden biri oldu. Ayla gecelerini hastanede, ameliyatı beklerken geçirirken, İbrahim uzakta, kendisine göre daha çok ihtiyaç duyan kız kardeşine bakıyordu. Ama gerçek farklıydı. Doktor, Ayla'nın ameliyatının acil yapılması gerektiğini tavsiye etmişti. Ancak İbrahim bunu dikkate almak istemedi. O şimdi ölmeyecek, dedi, ameliyat bekleyebilir. Ancak kendi suç duygusu ve duygularından kaçma girişiminde o kadar derinlere battı ki, karısını ölüm cezasına terk etti. Ayla, ameliyatının ertelendiğini öğrendiğinde, kalbinde bir umutsuzluk dalgası yayıldı. Doktorların önünde ağlamamaya çalışıyordu. Ama İbrahim sonunda odasına geldiğinde söyledikleri bir bıçak gibiydi. Ayla, bunu şimdi yapmamız gerekmiyor. Kız kardeşim bana ihtiyaç duyuyor. Sessizlik hava kesildi. Onun en çok neyin acı verdiğini bilemiyordu. Vücudundaki hastalık mı, yoksa kocasının kız kardeşiyle olmak istemesi mi? Hiçbir şey söylemedi. Sadece pencereden dışarıya baktı, Kapadokya'nın görkemli kayalarına, İbrahim'e olan aşkı kadar sabit ve değişmez gibi görünen. Ama o aşk şimdi kırılmıştı. Kendine yalan söylemeye devam edemiyordu. Sağlıkta ve hastalıkta sevmeyi vaat ettiği kadın, aile acili durumu için bir bahane gibi görünen bir aile acili için terk edilmişti. Ameliyatını yaptığında Ayla bir rahatlama hissetti ama yalnızlığın bedeli ameliyat kadar pahalıydı. İbrahim orada değildi. Onu yalnız bıraktı, boş sözlerden oluşan vaatleriyle. Ayla'nın iyileşmesi yavaştı ve güvenebileceği birini olmadığını hissetti. Sonunda eve döndüğünde her şeyin eski haline döneceğini düşünüyordu. Ama gerçek daha acıydı. İbrahim, artık yanında olmamaktan suçlu olmayan, onu görmezden gelmeye ve bir arada olduklarında aralarındaki sessizliği hissetmeye devam ediyordu.
Bir sıcak yaz öğleden sonrası, Ayla eski fotoğraflarına bakarken telefon çaldı. İbrahim'in annesiydi. "Ayla, iyi misin?" dedi. Ama sesinde bir şey vardı ki onu şüphelendirdi. Bir şeyin olacağını hissetti. "Bir karar verdiğini bilmelisin," dedi İbrahim'in annesi. "O ve ben konuştuk. Boşanmanın en iyisi olduğuna karar verdi. Bunu daha fazla sürdürmek istemiyor." Ayla, kocasının zaten sonu hakkında karar verdiğini ve annesinin de bu fikri desteklendiğini öğrenince midesine bir yumruk almış gibi hissetti. O gece Ayla, İbrahim'le yüzleşti. "Neden bana hiçbir şey söylemedin? Neden bana söylemedin?" Sözleri ağzından bir umutsuzluk çığlığı gibi geldi. Ama o sadece ona aynı ilgisizlikle baktı. "Sana ihtiyacın yok, Ayla," dedi ve derinlerde onun doğru olduğunu biliyordu. Ama Ayla'nın içindeki acı durmaksızın büyüyordu. Her şeyini kaybettiğini hissediyordu. Birlikte satın aldıkları ev, birlikte seçtikleri araba, şimdi boş nesneler gibi görünüyordu. Ve kalan neydi? Yalnız kaldı, etrafındakilerin onu son adımı atmaya zorlamaya çalıştığını hissediyordu. Ama onsuz nasıl olurdu? Ve daha önemlisi, aşksız bir kadın olmanın ağırlığıyla ne yapacaktı? Zamanla Ayla, ilerlemek zorunda olduğuna karar verdi. Bir avukatla temasa geçti ve boşanma sürecini başlattı. İbrahim bir kez daha umursamaz gibi görünüyordu. Ona kuru bir e-posta gönderdi. "Boşanmak istiyorum. Evden hiçbir şey almayacaksın. Ve araba senin, ama geri kalan benimdir." Bilmiyordu. Ama Ayla artık maddi şeylerden umursamaz hale gelmişti. Süreç uzun sürdü ama Ayla direndi. Sonunda mahkeme günü geldiğinde, nervöz ama kararlıydı. Artık zaten kaybedilmiş bir şey için savaşmak istemiyordu. İbrahim oradaydı ama artık evlendiği adam gibi görünmüyordu. Ona bir boşlukla bakıyordu, daha önce tanımadığı bir boşluk. "Burası nasıl oldu bilemiyorum," dedi, gözleri boştu. "Ama belki de bu şekilde daha iyi olur." Ayla ona son bir bakış attı, kendisi bile anlamadığı bir sakinlikle. Doğru adımı atmakta olduğunu biliyordu, onu yalnız bıraktıysa da. Yargıç evliliğin sonunu açıkladığında, Ayla zafer hissetmedi. Derin bir üzüntü hissetti ama aynı zamanda önceden hiç yaşamadığı bir özgürlük hissi. Gelecek ne getireceğini bilmiyordu ama güçlü olması gerektiğini biliyordu. Kapadokya, taşları ve dağları şimdi kalbinde daha güçlüydü. Acıyı aşmıştı ve şimdi geleceğe doğru ilerleyebilecekti, kendi başına, oğlu ve gelecekte ne olacağı için. O anda Ayla, yolculuğunun sadece başladığını biliyordu. Bir erkeğe ihtiyaç duymadan tamamlanmıştı. Zaten tümüydü ve artık onu geçmişi geride bırakan cesur bir kadın olarak tanımlayacak hiçbir şey yoktu. Boşanmadan sonra Ayla, uzun bir kabusun son nefesini verdiği gibi bir acı ve rahatlama hissi duyuyordu. Aynı zamanda, uzun zamandır hissetmediği derin bir nefes alma hissi vardı. Doğduğu şehrin sokaklarında yürürken, Kapadokya'nın eski taşları cesaret, direnç ve yeni başlangıçların sırlarını fısıldıyor gibiydi. İbrahim'le paylaştığı ev şimdi boştu ama Ayla geçmişinin anılarına kapılmadı.
İleriye bakması gerektiğini biliyordu, aklı açık sorularla ve cevapsız sorularla dolu olsa bile. Hayat ona ne getirecekti? Kocasını bir zamanlar sevdiği adam olmadan yeni bir yol bulabilir miydi? Yeniden inşa süreci kolay değildi. Ayla yeniden yalnız yaşamayı öğrenmek zorunda kaldı, İbrahim veya ailesinin desteği olmadan. Zor günler geçirdi, yalnızlık tek arkadaşı gibiydi. Ama içinde bir güç vardı, kendisinin sahip olduğunu bilmediği bir güç, onu ilerlemeye iter güç. Kızı Zeynep, parlak gözleri ve utangaç gülüşüyle hızla büyümeye başladı ve Ayla, artık ona daha fazla ihtiyaç duyan kızı için güçlü olması gerektiğini biliyordu. Her gün erken çalışmaya çıkıyor, hayatın baskısına karşı sessiz bir cesaretle ve hakimiyetli ve bazen yargılayıcı bakışlarla karşılaşmak zor olsa da, Ayla başkalarının düşündükleriyle tanımlanmayı reddediyordu. Sonra, bir yaz günü, Ayla pazarından dönerken, eski bir çocukluk arkadaşı Ahmet ile karşılaştı. Kumaş dükkanının kapısında duruyor ve onu görünce gülümsüyordu. Ahmet, her zaman hayatında sabit bir varlık olan, şimdi farklı görünüyordu. Gözleri, eskiden her zaman eğlenceli olan, şimdi sessiz bir üzüntü taşıyordu. Ayla yumuşak bir şekilde dedi, "Ne kadar zamandır, değil mi? Nasılsın?" Gülümsedi, utangaç ama samimi bir gülümseme. "İyiyim, Ahmet. Sen nasılsın?" Ahmet'in ona attığı bakış, meraklıydı, daha fazlasını söylemek istiyor gibiydi ama kendisini tutuyordu. Ayla onun yanında bir hafiflik hissetti, uzun zamandır hissetmediği bir şey. Ahmet her zaman onun acılarını anlayan biriydi ama yıllar içinde uzaklaşmışlardı. Şimdi, kader onları yeniden bir araya getirmiş gibiydi ve ne düşünmesi gerektiğini bilemiyordu. Sonraki günlerde Ahmet onu daha sık aradı. Uzun uzun konuşmaya başladılar, hayat, acı ve aşılama hakkında anıları paylaşıyorlardı. Ayla, Ahmet'in de zorluklar yaşadığını keşfetti, kendi iyileşme yolculuğunda olduğunu. Aralarında bir şey büyümeye başladı, yavaş ama güçlü bir bağlantı, Ayla'nın evliliği sona erdikten beri kimseyle hissetmediği bir şey. Ahmet onu Kapadokya'nın görkemli kaya oluşumları ve muhteşem manzaralarının olduğu bölgeye bir geziye davet etti. Yolları, Ayla'nın İbrahim ile birçok kez geçtiği yollar olsa da, şimdi farklıydı. Ahmet onu yargılamak ya da bir şey talep etmek için orada değildi. Onu dinlemek ve desteklemek için oradaydı. Zamanla Ayla, yeni bir olasılığa açılmaya başladı. Hiç ummadığı bir şeyi, tüm bunları geçtikten sonra yeniden hissetmeye başladı. Ama Ahmet, acı ve kayıptan sonra hayatın yaralı kalpleri nasıl iyileştirdiğinin kanıtı gibiydi. Aşk, ya da en azından onun başlangıcı, büyük bir gösteri olarak değil, onu kabul etmeye hazır olanların hayatına sessiz bir esinti olarak geliyordu. Korku hala oradaydı, tabii ki. Yeniden yaralanma korkusu, bu kadar acı çektikten sonra birine güvenme korkusu. Ama Ahmet'le korku daha küçük görünüyordu. O yaratmaya ya da iyileştirmeye çalışmıyordu. Sadece onun yanında yürümek için oradaydı. Ama hayat, her zaman beklenmedik, aileye bir dönüm noktası getirdi.
Bir gün işteyken, hastaneden bir arama aldı. Annesi ciddi şekilde hastaydı ve Ayla hemen Kapadokya'ya dönmeliydi. Doktorun sözlerini dinlerken zaman durdu ve korku onu sardı. Annesi, her zaman onun en büyük desteği olan kişiyle olması gerektiğini biliyordu. Ama aynı zamanda Ahmet ile yeni bir yön almaya başlayan hayatı da vardı. Hızlı bir şekilde bagajını yaptı ve annesinin evine gitti, ne olacağını bilmeden. Orada, annesini zayıf ama hala içsel gücüyle buldu. Ayla günlerini ona bakarak geçirdi. Ama zihni başka yerdeydi. Bir şeyleri geride bıraktığını hissediyordu. Ahmet. Bu, büyük gerilim günleriydi. Annesi, yoğun bakımdan sonra iyileşmeye başladı ve Ayla içsel bir barış hissetti. Her geçen gün Ahmet daha fazla düşündü ve hayatının yeniden olması gereken yere dönüyor gibiydi. Belki de yeniden başlamak mümkündü, her şeyden sonra. Annesi iyileşirken Ayla, Kapadokya'ya dönmeye karar verdi, şimdi yeni bir amaçla. Artık geçmişin hayaletleri olmadan, daha açık bir zihin ve daha güçlü bir kalple hayatına yeniden başlamaya hazırdı. Ahmet onu bekliyordu ve onunla beraber Ayla, aşk ve mutluluğa inanmak ve mutluluk için geç olmadığına sonunda inandı. Ayla ve Ahmet birlikte yavaş ve sabırlı bir şekilde bir şeyler inşa etmeye başladılar. Koşmuyorlardı. Zamanın, ne kadar zor olursa olsun, en derin yaraları iyileştirme gücüne sahip olduğunu biliyorlardı. Ve annesi ve kızının desteğiyle Ayla, gerçek mutluluğun yeniden kendini sevmekte, yeniden güvenmekte ve kalbinin yeni bir hikayeyle dokunmasına izin vermekte olduğunu anladı. Kapadokya, kaya oluşumları ve muhteşem manzaralarıyla yenilenme ve cesaret hikayesinin arka planı olarak kaldı. Burada aşk büyük bir gösteri olarak değil, yeni bir mutluluk şansına sahip olma basitliğinde yeniden doğdu. Eğer Ayla'nın hikayesi ve yeniden doğuş, yeni başlangıçlar ve ikinci şansların macerası sizi etkilediyse, lütfen abone olun, beğenin ve paylaşın. Hikayeniz diğerlerini de güçlendirebilir ve yenilemeye ihtiyacı olanlar için biraz umut ve cesaret verebilir. Yorumunuzu aşağıya bırakın, en çok kalbinizi dokunduranı paylaşın ve bu aşk, direnç ve gelecekteki inanç mesajını ihtiyacı olanlarla paylaşın.